Mükemmel bir şey fark ettim. Mükemmel mi ne diyeyim bilmiyorum. Şu adamla birlikte şeye girdiydik. Ne denir ona? İşte maç girdik kupa düşmeyek diye bu moda oynamayı karar vermiştik. Sonra dedim yani çok kupalar gelmez. Bir baktım kupalar uçuyor. Ben kaç kupayım? 18 bin. Mesela Edgar 21 bin az o. 37 bin az yine. 38 bin de az. Mesela Primo 22 bin acayip az. Yani daha doğrusu noob. 33 bin yine az. 31 bin. Mesela bu düşüktür. <laughs> 19 binmiş bu. 31 bin. 26 bin. 37 bin. İşte geldik olayımıza. TLC Sami sizce kaç kupa? Yorumlara yazın hızlıca. 42 bin kupa. Şu an ben dünyanın şokunu yaşıyorum. Adam da her şey 30 rütbe. Aa, her şey 30 rütbe yapmış lan. Oha. Mükemmel. Bir dakika. Liderlik tablolarına bakacağım. Şey vardı bunun. O maçı ben aktif dışı kaldı. 20 şarjım bittiydi. Şey var. Kötü cini var. Aha. Orada görmüşsünüzdür. Yani mükemmel bir olaydı. Bakalım. Bir de benim normal maçıma bakın. Bunları oda kurmuştuk. 26 bin falan. Bunlar boş. Mesela normal maçım. 5000 ne alaka? 23 bin yine az. 21 bin. 25 bin. 21 bin. 13 binmiş lan. O kadar az mı geliyor? Neyse, böyleydi video arkadaşlar. Hadi görüşürüz.